Kesme çiçek sektöründe önemli bir pazar payına sahip olan Antalya 14 Şubat telaşı var. Firmalar Türkiye'nin yanı sıra Avrupa'ya da tırlarca çiçek hazırlıyor.
Yaklaşık 40 tane kadın çalışanımızla beraber Avrupa'daki kadınlarımızı mutlu etmek için uğraşıyoruz.
Birbirinden güzel renkte, kokuda, görüntüde bu çiçekler sevgililerin kalbinde de bahar açtırmak için usta ellerde hazırlanıyor.
Kesme Çiçek Üretim Merkezi Antalya'dan Avrupalı sevgililer için bu yıl 9 milyon dolarlık yani 65 milyon dal çiçek ihraç edildi. Bu işletmedeki yaklaşık 40 kadın son siparişleri yetiştirebilmek için tüm hızıyla çalışıyor.
Haftada yaklaşık 2 tır çıkıyoruz. 2 tırda 1 milyonu geçik çiçek gönderiyoruz toplamda.
Hollanda bizim en önemli ihraç pazarımız. Hollanda'ya yoğun bir satışımız var. Bunun dışında özellikle İngiltere bizim için çok önemli bir pazar. İngiltere'ye çok yoğun bir ihracat gerçekleştiriyoruz. Almanya, Hollanda, Ukrayna, Romanya, Bulgaristan gibi ülkelere yoğun çiçek gönderimimiz oldu bu süreçte.
İhraç edilen çiçekler arasında yine liste başı karanfildi, beyazı, moru, turuncusu olmasına rağmen aşkın ve sevginin rengi kırmızı yine en çok tercih edilen renk oldu.
Sektördeki hareketlilik Sevgililer Günü'ne kadar devam edecek.